Bir hafta tatildeydim biliyorsunuz. Bir hafta bir ara verdik. Tatilde diyet yapılmıyor. Hemen geldiğim gün devam ediyorum tabii ki. Ay bugün de çok güzel gelmiş paketimiz. Zaten her gün güzel geliyor ama bugün şu yeşil zeytini ben ekstra seviyorum. Sevindim buna. Şöyle öğle yemeği ve akşam yemeği. Ya bu kadar güzel bir sistem olabilir mi ya? Yoğun çalışanlar için ya da kalorisini ayarlayamayanlar için her şeyin bu şekilde gelmesi o kadar rahat ki. Biz erkek kardeşimle beraber yapıyoruz şu an. Her gün ona da bana da bu şekilde geliyor. Ben şimdi bir hafta tatile gittim geldim ama o bir hafta boyunca da devam etmiş. 4 kilo vermiş bir haftada. Çünkü her şey sizin kilonuza ve boyunuza göre hesaplanarak yollanıyor. Ve lezzetleri de çok güzel. Ve şu yasak bu yasak değil. Her şey orantılı bir şekilde geliyor. Ve inanılmaz rahat ve fiyatları da çok uygun. Günlük dışarıda yeseniz çok daha